Balıkesir'imiz her şeyin en güzelini hak ediyor. Artık büyük şehir olduğumuzu hissetmemiz lazım, hissettirmemiz lazım. Baktığın zaman ulaşım bir hak. Biz de bunu en üstüne çıkarmak için çalışmalar yapıyoruz. Şimdi elektrikli otobüslerimiz geliyor, diğer otobüslerimiz geliyor. Bir de ayrıca hem Körfez bölgesine hem de bu bölgeye üniversite öğrencilerimiz için ve bu güzergahtaki için bir kolaylık, daha rahat, modern bir şekilde, huzurlu, güvenli bir şekilde gidip gelmeleri için bugün de bu metrobüsümüzü bakıyoruz. Hem bu bölge için hem de Edremit bölgemiz için o yol trafik yoğunluğunun en çok olduğu yerler için o özellikle yazın bir de Güney Marmara için bir çalışmamız var. Bunu da neticelendireceğiz.